Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte YANDERE serisine başlıyoruz. Like atıp abone olursanız ikinci part gelir. Hedefimiz 500 like. Şimdi kimse gelmemiş. O zaman ben hızlıca başlıyorum. Aslında YANDERE Simülatörü bir kere çekmiştim ama teknik hatalar olunca olmadı, yapamadım. Çok eğlenceli bir videoydu. Silinmesine üzüldüm. Selam kızlar. Bay bay kızlar. Arkadaşların öldü. Niye hala bakmıyorsun? Bu almış başını gidiyor. Selam aleyküm. Bay bay. Bugün hiç kimseyi umursamıyorum. Merhaba. Görüşürüz. Gördün, niye kaçmıyorsun? Millette de ne zeka var ya. Ben bu kıza YANDERE diyorum. Ha, oyunu anlatmayı unuttum. Oyunda biz birine aşığız ve psikopatız. O kişiyi almak için o okuldaki bütün kızları öldürüyoruz. Bütün kızları. Sınıfta başka kız, sen git. Tamam. Bütün kızları öldürüyoruz. Eğer öldürebilirsek belki onu alabiliriz. Yani bildiğim bu. Farklı sonlar da var. Mesela konsiller var. Konsey üyeleri var. Onların hepsini öldürürsek farklı bir son oluyor. Sen kimsin kardeşim? Bir şey yapamıyorsam sen de öyle. Belki kütüphanecilerden hoşlanıyordur. Ne var? Çince bir şey yazıyor. Japonca. La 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 la. Biri var mı? Kimse yok. Ha, bir şey mi gördüm şurada? Yok. Böyle hızlı anlatıyorum ama zaman geçtikçe daha yavaş anlatırız. Dediğim ki ne demem, bana ayar vermek için sadece ne yapma etmemi istiyorsanız onu yorumlara yazın.
Ki ben de ona göre davranayım. Sıradaki oyun fikrinizi yorumlara yazmayı da unutmayın. Bunları yaparsanız istediğiniz şeyler olabilir. O bütün sınıf ayaklandı. Bütün sınıf. Ortalığın ağzını burnunu kırdık yalnız. Sanırım seri katilim. Kimse de kalmamış. Bu Ketat çok güçlü bir şey ya. Geri kalanını da böyle öldüreyim. Neyse böyle daha güzel. Ketat çok güçlü. Dışarı çıkacağım ben. Buradan mı? Ben bu kütüphaneci karının yanına gelmek istemiyorum. Ben gidip bahçeye çıkmak istiyorum. Ama olmuyor. Bahçeye çıkınca geleyim ben. Evet çıktım. Polisler geldi. Şu ikisini daha yeni kestim. Ve evet. Ortalık bitmiş durumda. Şimdi şuradaki futbol sahasına doğru gideceğim ben. Ne. Aa, şurada bir arkadaşımız var. Neredeydi? Heh. Ya. Nerede? Heh. Burada. Kız Hatice. Merhaba. Kesen mi seni? Bay bay. Rahmetli oldu. Ben de rahmetli olacağım sinirim. Magic.
Öldük. Ama nasıl ya? Tamam. Üf, bir daha mı yapacağız her şeyi? Neyse. Yapalım hadi bakalım. Ya bu güzel. Hemen hızlı. Şu juslardan alacağım bu sefer. Aha. Şu sarı B. Hızlı almamı sağlıyor. Bu arada drinkler size güç veriyor. Oo, <laughs> bunu çok sevdim. Şuraya bırak bunu. Şunu al. İç. İç. Bu. Uçuyorum. Bunda X. Flash oldum lan. Bir dakika. Özür dilerim. Ne oldum lan ben? Dev oldum. Havada gezinebiliyorum. Bildiğin ketat varmış gibi kafamda. Oho! Çok büyülüyüm. Özür dilerim hatalarım varsa. Hatalarım olduğu yeri belki keserim. Daha yeni başladık. Büyüyeceğiz. Evet. Evet, bir gün güzel bir içerik üretebileceğiz. Ya sen niye kaçmıyorsun? Beni gördün. Tamam. Aferin. Niye kaçmıyorsun? Aa. Eğil. Geç. Al. Şunu al. Sonunda. Heh. Burada arkadaşımız var. Lan. Niye dövüyorsun? Be ben bir şey değilim. Hatice.
Kız, Hatice. Ne yapıyorsun? Keser misin? Dur. Bay bay. Rahmetli oldu. Allah Allah affet. Geçer misin? Geçmiyor. Şu an geçmiyor. Ne yapacağım ben? Halledip geleceğim o zaman ben. Görüşürüz. Yaptım. Hallettim. Çıkmak zordu ama başardım. Onu da başardık. En son ben buraya gidiyordum. Neden gidip de arkadaşımı kestim ki? Selam kızlar. Kimse yok. Burada var mı? Burada da kimse. Bay bay. Sanırım herkes okulu terk etmiş. Tabii benim gibi biri varken ne olsun ki? Herkes kaçar tabii ki. Aa, polisler de gelmiyor. Şu an siz şunu biliyor muydunuz? Şuradaki arabaya binebiliyoruz, evet. Buradaki arabalara binebiliyoruz. Mesela hazır mısınız? Güleceksiniz biraz ama. Togg otomobilimiz <laughs> yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Togg otomobilimiz yerli ve milli. <laughs> Bir de şu var. Veletus ben. Evet. Bir zıplama be. Be. Tamam. Ne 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 ne. Neden geldi bu polisler? Abi herkes kaçtı. Kim telefon ediyor hala ya?
Şimdi ne yapacağız? E abi kimse kalmadı okulda. Oyun bitmedi mi? Ve niye hala bu polisler geliyor? Polislerin soyunu da mı tüketeceğiz? O zaman ben ünlü yerime gidiyorum. Orada bitireceğim. Lan burada tuvalet mi vardı? Oyun güncellenmiş. Whee. Aha. Ben önceden her zaman bu helikopterine binerdim. Evet. Haritamız böyleydi. Herkesi öldürdük. Kimse kalmadı. O zaman videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.